Şunu alayım ya. E, emekli olduktan sonra kendime hobi olarak bu serayı düzenledim. Şu, e, yirmi yıldır aşkındır da bu serayla uğraşıyorum zaten. Çocukluktan gelen bir toprakla bulaşma şeyimiz var, telaşemiz var. E, bu domateslerin şurada böyle altı yedi çeşit domatesim var. Normal marketlerde satılan sırık domates, Çanakkale domates, pembe domates, çerilerin e, turuncusu, kırmızısı, tombul çeri var. E, biberlerinden on çeşide yakın biberim var. Kıl biber var, yerli biber var. E, mavi e, Kaliforniya, şey e, sarı Kaliforniya, kırmızı Kaliforniya biber var. Efendim, çarliler var, kıl biberler var. Emekli olarak bu vaktimi burada geçiriyorum. Çoluk çocuk işte eş dost hısım akraba onlar da geliyorlar. Cumartesi pazar hafta içi ne zaman isterlerse poşetleyip buradan kendilerine götürüyorlar evlerine. Kesinlikle e, ilaç ve e, fenli gübre vermiyorum. Kesinlikle serama sokmadım, sokmam da çiftlik gübresi. İlacın da mevsimine göre dışarıda küvet var, onun içerisine ısırgan, sıvı gübre elde ediyorum. Isırgandan ve semizotundan. Mesela dün bağda yeşil budama yaptım. O bağ yapraklarını komple içine attım o küvetin. Orada bir on gün falan durdu mu sıvı gübre oluyor. Onu veriyorum diplerine. Onun dışında herhangi bir ilaç ve gübre kullanmıyorum. Sadece bu kendim ve hobi olarak kendim ve çocuklarım için yaptığım bir sera. Ben bu kadar büyüyeceğini tahmin etmedim. Bu pembe domates tahmin ediyorum kimse bilmiyordu. yirmi yıl önce bana Amerika'dan geldi bunun tohumu. O, o, o zaman başladım ben. O zaman pek tutulmadı. Kimse bilmediği için bu biraz yumuşak ya, markette falan satışa gelmediği için pek şey revacı görmedi. Onları ben işte kendim çapımda biraz daha biraz daha geliştirirken bunu bir kilo yüz grama kadar yakaladım bir tanesini. Şu anda tarttık bir kilo kırk gram falan da geliyor. bir dokuz yüz gram gelenleri var. Ama e, sabah kahvaltısı için, menemen için en ideal domates. Bir tanesi bir kilo, bir aileye bir tanesini bir menemende yapabilirsiniz veya iki tanesini. E, kahvaltıda jöle şeklinde bir yaş pastayı düşünün, bunun içi öyle. Şimdiki bu sırık domatesler gibi içi yeşil çıkıyor, bilmem taş gibi, öyle bir şey yok bunda. Şu elime sığmıyor işte, büyüklük bu. Bunun bir tanesi bir kilo kırk gram gelmişti, biri dokuz yüz gram gelmişti. Öyle zor sığıyor bir tanesi. Bu çok büyük olduğu için de markette fazla satışa gelmiyor. Bundan bir aile iki tane alsa fazla geliyor. Bir tanesi noksan geliyor. Öbürlerinde mesela dört domatesin yerine bunun bir tanesini düşünün.